Bilyoner'de çifte şans dönemi. Bilyonere üye olana anında otuz T L, beş yüz T L'lik kupon yapana anında elli T L değerinde bilyon puan hediye.
Sporda eğlencenin ilk adresi Milyoner.
Burası Kadıköy'e hoş geldiniz. Fenerbahçe haftayı Kasımpaşa deplasmanında iki sıfırlık galibiyetle kapattı. Karşılaşmayı, Fenerbahçe'nin gündemini, önümüzdeki hafta derbi var. Ee, bu önemli karşılaşmayı Çağrı Çobanoğlu ve Serkan Akkoyun'la konuşacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
İsterseniz direkt maça başlayalım Serkan.
Hı hı.
Ee, yine iki sıfırlık bir galibiyet ama gördüğüm kadarıyla sosyal medyada yine Fenerbahçe'nin oyunuyla ilgili taraftarın bir bölümü e, mutlu değil.
Evet.
E, oyunu eleştiriyor. E, sen nasıl e, başlamak istersin? Şimdi istatistikleri de istersen hızlıca söyleyeyim.
Tabii.
E, Kasımpaşa'nın yüzde elli sekiz toplu oynaması var bu alanda Fenerbahçe'den önde. on dört şutu var. altı şutu var Fenerbahçe'nin, on dörde altı. Orada da Kasımpaşa önde. Rakip ceza sahasında toplu buluşmalarda otuz altıya on yedi e, Kasımpaşa önde. Ama iki sıfırlık bir galibiyet. Bu rakamlar oyunun karşılığını veriyor mu, yansıtıyor mu, yoksa Fenerbahçe rahat bir galibiyet mi aldı sence? Oyunu nasıl değerlendiriyorsun?
Yani şu anda kendimi e, Doktor Frankenstein gibi hissediyorum. Kendi yarattığı canavarın e, korkusuyla yaşayan <laughs> o meşhur masaldaki gibi. Çünkü bu istatistik ve rakamlar işini çok e, geçmiş yıllarda vurguladık ve sanırım e, hak ettiğinden fazla önem atfettik. Şimdi bu bize geri dönmeye başladı. Bu sefer oyunu anlatamıyoruz. Yakın dönemde Michael Cox'un e, The Athletic'te güzel bir yazısı var. Veriler, istatistikler futbolu gerçekten dönüştürdü mü diye. Yazının özeti hayır, dönüştürmedi. Ama içeriği bayağı uzun. Merak edenler okuyabilir. Hatta orada Liverpool'un eski işte veri uzmanı, veri direktörü Ian Graham'ın Liverpool'la nasıl şampiyon olduk kitabından da alıntılar var. Bu rakam işleri bizim biraz artık günah çıkarmamız gerekiyor sanırım. Zannettiğimiz gibi değil. Öncelik değil en azından. Şimdi Fenerbahçe evet mesela toplu oynama işte kırk sekize kaçtı, elli iki miydi?
elli, elli sekize kırk iki.
elli sekize kırk iki Kasımpaşa lehinde ama skor iki sıfır iken yetmişe otuz Fenerbahçe lehindeydi. Bu mesela atlanan bir detay oluyor. Rakip ceza sahasına girme işte otuza bilmem kaç ama skor iki sıfır iken Kasımpaşa'nın bir falandı ya da iki idi. Bunlarla beraber okumak lazım. Bir kere Mourinho gelirken Fenerbahçe'ye ne vaat ediyordu? Bunu sözlü olarak söylemesine gerek yok. Kariyeriyle, C V'siyle, tarzıyla ben sizi kebapçıya götürsem çıkışta bana şey diyemezsiniz. Biz niye pizza yemedik? Çünkü ben size kebapçıya götürerek bir şey vaat ettim. Orada kebabın güzel olup olmadığını eleştiririz. Bugün de Mourinho geliyorsa biz burada Fenerbahçe'nin güzel oyununu ya da oyununun güzel olmadığını Eleştiremeyiz. Çünkü Mourinho gelince bize vaat ettiği şey estetik oyundan ziyade sonuç odaklı oyun.
Tabii.
Sonuç alamadığında eleştiriyoruz. Tıpkı Şampiyonlar Ligi'ne kalamamada yaptığımız eleştiri gibi. Sonuç lazımdı, alamadı. Ha, faktörler kimine göre yüksektir Mourinho ile ilgili, kimine göre düşüktür. Bugün Mourinho'nun oynattığı oyun sonuç alıyor mu? Alıyor. üç maç, on gol, yedi gol, sıfır ve liderlik seviyesinde. Hani maç fazlası, maç eksiği oralarda dolanacak.
Hı hı.
Ve derbi...
Ya beş beş maçtan dördünde gol yemeden tamamladı.
Evet.
Yani iki golü de tek maçta yedi sonuçta.
O doğru. Ve o iki golü de oyunun son on dakikalık on beş dakikalık diliminde yedi. Ki bu maçta da acaba Göztepe maçı gibi mi olacak korkusu, sanırım o korku. E iki oyuncu değişikliğiyle oyunun sonunu da getirdi. Yani İrfan'ı Dzeko'yu attı, oyun bitti.
Orada sadece sanki ilk yarının son bölümünde bir baskı yedi gibi oldu, değil mi?
Evet ver ama
O, orada bir yedi sekiz dakika iki sıfır olduktan sonra e, Kasımpaşa bir reaksiyon gösterdi.
ama abi
E, orayı da savuşturdu, atlattı.
şimdi fut, yani futbolda öyle bir şey yok ki.
Devreye iki sıfır attı kendini.
Pozisyon yemedim. Pozisyon işte City'de tamam Brentford'u yeniyor ama maçın başında da övülecek bir şey kalmaz.
Yani dünyada zaten öyle bir takım yok yani.
Öyle bir dünya yok. E, ki onu da sonradan düzeltti bana göre iki oyuncu değişikliğiyle.
Tabii.
Doğal olarak Mourinho vaat ettiği şeyi, sonuç odaklı oyunu şu anda yerine getiriyor. Ben bu açıdan baktığım için estetik kaygı gütmüyorum. Burada mesela insanlar şunu da yanlışını düşüyor. Estetik kaygı güden bir teknik direktör vardır ve bu mesela Çağdaş Atan. Çağdaş Atan estetiği de önem veriyor. O zaman ben Çağdaş Atan'ı kazanırken de estetik göremezsem eleştiririm. Ama bu şu demek değildir. Ya Mourinho'yu eleştirmiyorsunuz, Çağdaş Atan'ı niye eleştiriyorsunuz? Çünkü o onu vaat ediyor. O mantıkla eleştiriyorum. Mourinho da bir gün yüzde seksen topla oynayıp bir sıfır yenilirse ben ve de ama kırk kere rakip ceza alanına girmişse ben o gün Mourinho'yu eleştireceğim. Çünkü onu vaat etmiyordu. Yani burada bu detay benim için önemli. Şu anda Mourinho'nun oynattığı oyun tabii ki içerisinde e, problemler olacak. Futbol böyle bir oyun. Rakipten bağımsız. Rakip yani rakipten bağımsız değil, artık kendi oyuncundan Kasımpaşa'nın iki sıfırdan sonra bulduğu üç pozisyonun ikisi doğrudan Jayden'ın normal performansının altında olmasıyla alakalı.
Hı hı. Evet.
Bunlarla bağlantılı konuşunca ben Mourinho ve oynattığı oyunla ilgili pozitifim. Böyle devam ederse de pozitif olmaya ben de devam edeceğim.
Çağrı, sen nasıl buldun oyunu?
Ben En-Nesyri'nin e, ileride top tutma konusunda sıkıntı yaşaması nedeniyle o son dönemdeki pozisyonların, yani maçın ilk yarının sonuna doğru verilen pozisyonların kaynağının topu ileride tutamamız olduğunu düşünüyorum. Çünkü topu ileride kalmayınca orta sahadan da destek gelemiyor yani. O zaman o aradaki durum hani git gel duvara çarpar gibi oluyor top. E, o noktada e, En-Nesyri'ye yönelik çok fazla eleştiri oldu. Ama herhalde En-Nesyri zaten sırtı dönük e, bir şeyler vaat eden bir oyuncu değildi. E, onu daha farklı.
Dzeko'ya nazaran tabii daha farklı bir oyuncu.
Evet, Dzeko çok farklı bence o açıdan. Şu açıdan da iyi oldu. Fenerbahçeliler Dzeko'yu ya işte iki gol kaçırıyor, bir tane atıyor falan diye eleştiriyorlardı. E, Dzeko oyunun ne kadar temel bir taşı olduğunu gösterdi. Yani Tamam, belki bitiriciliği mükemmel bir oyuncu olmayabilir ama takım içinde e, takıma verdiği katkı çok büyük bir oyuncu. Ve e, o girer girmez, tabii orada İrfan da var. İrfan'ın da girmesiyle beraber topu orada tuttu Fenerbahçe. E, stoperlerin performansı çok iyiydi bence. Becao ve e, Çağlar. Becao bir, bir önceki maçta biraz daha tartışılmıştı hani sakatlıktan nasıl döndü falan diye ama dün, dün itibariyle gayet iyiydi. Özellikle de geride beklediğinde Fenerbahçe e, topu rakibe bırak, geride beklediğinde çok iyi bir stoper olduğunu tekrar gösterdi. E, bir de futbolcuların bence e, mesela Oosterwolde dediniz. Hatta ben Fred'in de kendi performansına göre daha düşük bir performans, yani kötü değildi ama kendi Fred'den çok daha fazla şey beklediğimiz için biz e, beklentilerin biraz altındaydı. Bence bunun sebebi de e, derbi, derbi odaklıydı oyuncular. Yani bir de şu vardı.
Milli takım dönüşü de var bu arada.
Milli takım dönüşü ama daha çok der, derbiye bence kafalar gitmişti.
Hani Fred için değil ama.
Ben Jayden'ın falan performansındaki düşüşü ona bağlıyorum. Ve bir de şu var, e, kart görmeme, yani kır, tamam sarı kart sınırında olan yoktu ama e, bazen mesela Trabzon Beşiktaş maçında olduğu gibi ters bir harekette e, kırmızı, direkt kırmızıdan da atılabilirsiniz. E, bence onun da bir tedirginliği vardı oyuncular üzerinde. Hani biz derbide aman maçı kaçırmayalım e, tedirginliği de vardı. Ben onun da genel takımın e, oyununa etki ettiğini düşünüyorum.
Peki Saint-Maximin'e bir parantez açalım mı Serkan?
Saint-Maximin'e şöyle geleyim bu konuyu kapatırken. Ee, Rize maçı, Alanya maçı ve bu Kasımpaşa maçı. Yani Fenerbahçe hiç kaybedecek, puan kaybedecek hissini vermedi. Yani insanlar diyecek ki ben Kasımpaşa maçının son bölümünde ha gol yersek ne olacak diye tedirgin. O taraftar, yani sen onu her zaman yaşarsın taraftar olarak.
Ben ikinci yarı hissetmedim ama ilk yarının son bölümünde yiyebilir diye hissettim açıkçası.
Sen taraftar olarak bunu her türlü, yani taraftar gibi maçı izlediğinde her türlü izlersin. Ben fut-, maçları o gözle izlemediğim için onu çok rahat görüyorum. Yani Fenerbahçe'nin Rize, Alanya ve Kasımpaşa maçında hiçbir şekilde gol yeme, gol yese bile puan kaybetme, hele maçı kaybetme ihtimali yoktu. Zaten Kasımpaşa maçı kırkta iki sıfır oldu. Fenerbahçe orada zaten maçı bitirdi. iki sıfıra oynamaya başladı.
Ama işte insanların aklına Göztepe maçı geliyor.
Geliyor, doğrudur da işte orada o duygusal izleme. O.
Ama şeyde mesela Kasımpaşa'nın bir oyuncu kafayla vurdu, avuta çıktı e, bir pozisyon.
Teknik, teknik izleyince öyle bir şey olmadığını görmüyor.
Hani sadece Fenerbahçeli defans oyuncuları müdahalesinden değil, bir iki tanesi de Kasımpaşa oyuncularının yanlış tercihi ya da iyi
Hı hı.
E, Ç-,
vuramamasından da oldu.
Serkan'a şöyle kat.
Ça-, Çağlar biraz iyi vursaydı kornerde Dzeko girdikten sonra üç sıfır oluyordu.
Zaten ama ama tabii ama ben, biz ilk yarının sonunu kastediyoruz özellikle.
Ya anlatmaya çalıştığım şu. Ortadaki total büyük fotoğraf, oyun. Sen gol yesen de oyun zaten senin kontrolünde olduğu için hiçbir şey.
Evet evet puan kaybı olacak gibi hava hiçbir zaman olmadı bence.
Yani sen,
Ama gol yiyebilirdi diye düşünüyorum ilk yarının sonunda.
sen vitesi düşürüyorsun. İstersen o vitesi artırabilirsin. Ya kontrol tamamen Fenerbahçe'nin ve Mourinho'nun elinde. Mourinho'nun maç sonu yaptığı işte ikinci yarı oyundan memnun değilim. Böyle gerçek düşüncesinin olduğuna inanmıyorum.
Or-
Teknik düşüncesinin ne olduğuna inanmıyorum.
Sence ilk yarının son bölümünde kontrol Fenerbahçe'de miydi?
orada işte
Abi pozisyon vermek çok kolay bir
Ama topu yani şimdi
ama top hiç kalmadı
açıklama.
kontrol şöyle olur. Top sende olur.
ileride. Sürekli orta sahada
Yani top gitti geldi, gitti geldi, gitti geldi sürekli.
Abi işte o değil bak. İşte tamamen en büyük yanlış bu.
Ben öyle düşünüyorum açıkçası.
ben, ben
O topa sahip olmak oyunu kontrol etmek değildir.
Ama işte devreyi
Rakibi de yönlendirmek, topsuz yönlendirmek. Bu, bu, bu çok yanlış. Ha. Bunu kesinlikle kabul etmem. Topa sahip olarak oyunu yönlendirmek bilgisi ben reddettiğim bir şey.
hayır topa topa sahip olma da rakibe rakibe pozisyon vermezsin mesela.
Pozisyon işte ben de sana diyorum ki verdiğin pozisyonlar senin oyun planınla alakalı değildi. Jayden Mamadou Fall'u normalde kaçırmayacak adam iki kere arkasına kaçırdı. İkinci yarının başında iki kere Fall'a kafa vurdurdun, pozisyon yedin.
Hmm.
hayır ama bir yandan da şöyle bakamaz mıyız? İşte top sende kalmıyor demek ki. Rakibe geçiyor ki adam da bir daha üstüne geliyor senin. Yani orada böyle gittili geldili bir oyun oldu.
Ama Tamam ama bu, bunun topun sende kalıp kalmamasıyla alakalı bir şey.
Bir altı yedi dakika neyse işte.
Top sende kalırken o zaman kaptırıp da pozisyon. Alanyaspor'da kaldı. Tek rakip ceza sahası içerisinde oynadın. Top Alanyaspor'dayken.
Şimdi sen mesela Nesyri biraz daha topları tutabilseydi o zaman o pozisyonları vereceğimiz, yani orada bir taktiksel şey yok muydu?
Topun kalıp kalmama toplar Nesyri'den dönmeseydi sen zaten orta blokta oyunu tutacaktın.
Evet. Evet. Onu, ben de onu söylüyorum aynen.
iki sıfırı orta blokta tutacaktın. Ama Nesyri'den dönüp savunma da arkaya kaçırınca
Tamam. O, o onu onu diyoruz
Ama aynen ondan
kalenin
aynı.
bahsediyorum işte.
ağzına inmiş. Ama bunun topun sende bu topu kontrolünü alıp alman, almanla alakalı bir şey değil.
İşte ben de onu söylüyorum.
Nesyri'den gelseydi yine uzun atacaktın. Yine uzun oynayacaktın.
Hayır yani orada sanki
Topu bu bunun topa sahip olup olmamak olmakla alakalı bir şey değil.
orada oyunu biraz daha rolantiye alıp soğutup devreyi rahat rahat bitirmek
Ben ileride tutamamak olarak diyorum topu. Evet.
Peki ya ben öyle
olmalı değil miydi?
Ya ben ben de topu ileride tutamaktaki sorun.
onunla alakalı olduğunu düşünmüyorum. Anlatamıyorum da kendimi.
Yok sen de anlatıyorsun da. <laughs>
Hayır çünkü hayır, sonuçta şöyle bir tablo var. otuz yedi otuz sekiz dakika olmayan bir şey.
Evet.
Çünkü iki sıfır.
Oradan sonra bir yedi sekiz dakika öyle bir şey yaşandı.
Çünkü iki sıfır. iki sıfır. Başka bir oyuna geçiyorsun. Anlatıyorum ya, Fenerbahçe'nin hibrit oyunu, Fenerbahçe'nin rotasyon oyunu, Fenerbahçe'nin geçişli oyunu. Skor artık iki sıfır. Başka bir oyuna geçiyorsun orada. Ve orada bireysel iki tane, üç tane oyuncudan istediğin performansı alamıyorsun. Artık veri, veriyorsun o pozisyonu yani.
O zaman yani şöyle diyebilirim.
Topu, topu ayağında tutarak o pozisyonu vermeme garantisi yok bu oyunun.
Bence o zaman o oyuna geçmesin yani. Öyle bir, ben öyle bir oyun izlemek istemiyorum açıkçası yani.
Evet. Abi üç maç, üç maç, üç maç on gol, yediğin sıfır, liderlik
O yedi sekiz dakika rakibin sürekli geldiği.
Maç fazlasıyla şu anda.
yarışındasın. Derbiye giriyorsun.
Ya tabii ki ama öyle olacak zaten yani. Öyle olmak zorunda zaten.
Ve hocan Mourinho. O zaman Mourinho istemiyorsun. Bunun eşittir'i bu.
Hayır, Mourinho'yu niye istemeyeyim?
Ya hem hocam Mourinho olsun, hem top hep bende kalsın, hep hücum yapayım.
Yok top top bende kalsın derken yani top tamam top sende kalmasın ama ceza sahasına çok rahat girdiler.
Bu, bu çelişiyor.
Hani rakip ceza sahasına girme sayısı var ya sen.
Ya sen mesela izlerken şöyle düşünmedin mi?
<laughs>
Şu an hani bu ara Kasımpaşa atabilir hissi oluşmadı mı sende?
Evet.
Abi oyun, ben oyunda olan şeyi reddetmiyorum ama oyunda, oyunda olan şeyin
O ilk yarının sonunda yedi sekiz dakika. İşte onun çözümü ne?
Bireysel oyuncu performansına bağlıyor.
oyunda olan şeyin topun Fenerbahçe'de yüzde yetmiş kalmasıyla alakası olmadığını anlatıyorum. Yani Jayden Oosterwolde iki kere faulü kaçırmasa, normalde keseceği topları kesse o pozisyonlar olmayacak. Ama topla oynama oranı yine böyle olacak. Daha sıkışık bir oyun olacak.
Ben top...
Trabzon Beşiktaş maçı gibi olacak.
Yok yok, ben topla oynama oranıyla ilgili söylemiyorum zaten abi.
Topla oynama derken topun ileride kalmaması.
Top sende kalır. Orta sahada iki pas yaparsın, rakibi yorarsın. Hani topun kontrolünü alırsın, oyunu soğutursun. Zaten iki sıfır.
E tam bunu işte Dzeko, Dzeko ile İrfan girdiğinde yaptım bunu zaten.
Soyunma odasına kendini atarsın.
İşte, evet yani şey işte Nesyri ile bu oyun, yani tek forvet Nesyri ile olur mu sorusu e, biraz akıllara geldi.
İşte
Yani Nesyri tek forvet, yani çünkü takımın en çok
peki sen Maximin'i konuşacaktık. Nesyri için ne söylersin?
Nesyri, yani söyledi, dün canlı yayında da söyledim. E, kötü bir oyun oynadı. E, Dzeko'dan beklenen oyunu normalde oynayabilir, bağlantı oyununu, ama bu kadar da kötü oynama lüksü yok. Bu kadar para ödenen bir oyuncunun. E, bazı bence Fenerbahçeli olmayan ama Fenerbahçe etkileşiminden Fenerbahçeliymiş gibi davranan Twitter hesapları var. Benim bir yorumum vardı. En-Nesyri tamam iyi futbolcu ama bu kadar da beklenecek bir futbolcu değil diye.
Hı hı.
O zaman böyle linç ettirmişlerdi. Bugün aynı bugün aynı insanlar En-Nesyri kötü futbolcu diye yorum yapıp onun etkileşimini almaya
Beraberdik.
e tabii o var yani.
çalışıyorlar. En-Nesyri kötü futbolcu değil. En-Nesyri Fenerbahçe'ye En-Nesyri Fenerbahçe'ye katkı da yapacak ama bu oyunun, bu istenen
Hazır mı değil peki, yoksa uyum sorunu mu var?
Bu oyun evet.
oyunun kendi standartlarının altında performansını verdi. Yine bu oyunu oynar. Bu kadar da değil.
Hı, sen oynar diyorsun.
Bu kadar da değil.
Bu iyi. Tamam.
Bu maçta veremedi.
Anladım.
Bu maçta veremedi. Bu, bu maçlık bir performans.
Sen ne söylersin Çağrı En-Nesyri ile ilgili?
Genel bir tablo çıkarmam. En-Nesyri Fenerbahçe'ye faydalı olmama ihtimali yok bu oyunda. Mourinho'nun planlarında.
Ben de işte e, yani acaba dedim Nesyri'nin genel çizgisi bu mu? Yani ama şey olduğu çok belliydi hani genel çizgisi bu olmadığını gösteriyor. O kadar, o kadar da değil gerçekten. Ama tam bir pivot santrafor da değil zaten. E, içerideki birçok maçta da e, hava toplarından, kafa toplarından çok maçı da çözecektir. O yüzden ben hemen bu kadar karalar bağlama, yani dünkü oyun gibi içerideki maçlarda çok etkili olacağı maçlar olacak. E, Dzeko da iyi. Ben o kadar hani bu kadar çok karalar bağlanacak bir şey değil. Hani wow olmadı falan değil. Yani daha çok erken.
E çok erken.
E, attığı gol de var. Mesela Göztepe maçındaki o kafa vuruşu çok e, ince bir dokunuş yapıyor yani. E, bence iç, kendimiz Fenerbahçe oyunu e, tam domine ettiğinde, rakip sahayı yıktığında e, çok etkili olacağını düşünüyorum.
Yani pre,
Peki
Bir de koşuları mesela daha önceki maçlarda çok e, savunma arkasından koşu yapan bir oyuncu.
pre,
Burada belki Kasımpaşa da ona çok izin vermedi.
beşli savunma yaptılar. Önde iki tane işte bir stoper olan, orta saha olan pivotla oynadılar.
Ha.
O koşu yeri yoktu yani.
Yani biraz da onun da etkisi var.
Max Maximin'i de başta koşturmaya çalıştılar. Koşacak yer bulamadılar.
Evet.
Bir de yani altmış dakika sahada kaldı daha ilk defa on bir başlayıp.
Evet.
Geçen senelerde de Crespo kırk beş dakika oynadıktan sonra herkes çıktı, bu Crespo ne biçim topçu, Fenerbahçe'nin topçusu değil dendi. Sezon sonu Crespo'yu nasıl güzelleyecek, güzelleyeceğiz yarışı yaptılar yani.
Evet ben hani